Herkese merhaba arkadaşlar, Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Murat Yıldırım'dan ve eşi İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım. Çiftimizin yepyeni aşk dolu paylaşımlarından, eğlenceli fotoğraflarından, yepyeni karelerinden sizler için kanalımda paylaşıyorum. Yaptığım paylaşımlardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalabilirsiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın. Kanalımı izlemeyi